Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ee, bu videonun sponsoru Rust Vendor'ı size tanıtmak istiyorum. Eskimiş ya da sıkıldığınız skinleri en düşük kesim ücretiyle değiştirebilirsiniz. Hemen sizin için e, bir işlem yapmak istiyorum. Ben de bir M iki yüz kırk dokuz var. Hemen bunu bir elli yedi. Şuradan ben bir elli yedilik bunu almak istiyorum. Hemen trade'e basıyorum. Buradan geldi direkt. Çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde aldım skinimi. Siz de değiştirmek isterseniz çok güvenilir bir şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ee, eski oynadığım klanla işte çağırdılar. İşte ben de geldim. Şöyle evi göstereyim. İçindeki itemleri de göstereyim. Aşağıda büyük ihtimal bir şey yoktur. İşte ev böyle. Bu arada şey server, e, Vital. Yani P V P raid made olacak. İşte main'i şöyle. Hemen göstereyim itemleri de. Böyle. Ee, iyi seyirler şimdiden. Tamamen şurayı göstereyim. Ya, Wipe'a girecektim işte wipe yediğinde. Ee, dün yedi bu server wipe. Giremedim. Ya yanlış I P atmış arkadaş bana. iki yüz altmış iki sıra vardı. O yüzden giremedim. İşte bir dahaki güne kadar arkadaşlar kasılmış. Şimdi devam edeceğiz. İyi seyirler. Aldım geliyorum.
Gebe gibi.
Don't die. Don't die.
Şu an Umut kaç F P S alıyorsun? Şu an kırk F P S alıyorum.
Tamam geliyorum. I coming. I. Geliyorum.
Kanka böyle de olmaz ki.
Çık çık.
Rico Rico Rico.
Çık çık kanka çıkın hadi, seçil açacağım. Rico.
Rico Rico move Rico.
Move. Go.
I think they don't have guns.
Öleceğim.
G G. G G bro.
Bağırma kanka söyle.
Kanka dedim o toksiklik yapmayın ya. Çıksana. Öleceğim kesin ha.
Lan bloklama.
Ya abi.
I want more.
Okey. Kim merdiven attı?
Ben kapıya çıkmasın diye kapıdan. kapıdan.
Umut nereye koyacaksın onu kanka? <laughs> üç tane strip.
Kanka Allah'ını seviyorsanız gelmeyin be.
Dikkat et merdivene takılma.
Ben ölebilirim kanka.
Mu mu mu.
Oğlum yine ölmedim lan.
Oğlum. Bizden mi o?
Umut bir tane buraya koydum bataryayı.
Tamam.
Roof öldü.
One, more, one roof, one roof. Biz naked. Öldü mü?
Dead, dead. Ha.
Ops, arbalet almış adam. Benim lan abi.
Oğlum bu ne ya?
Bu ne ebesinin? Çık çık.
Aa. Roket getirdim abi.
Kanka bir şey diyeceğim.
Böyle.
Şeyleri niye kenarlara koymadınız?
Tant tant bırak.
Taretleri.
Oha oğlum
Hangi kenarlar?
Yanında.
bunlar da item var ha.
Aa, bilerek koymadım kanka.
Kanka üç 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 tane roket lazım.
Öbür türlü roket yiyecek taretler.
Bekle ben roket getiriyorum. Ay roket var. Ne?
Take it, take it. He opened, he opened.
Ver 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 ver.
Inside, inside.
Arka. Are you dead?
One dead.
Are you dead?
No, one more.
<laughs>
Yeah, full deep, full deep, full deep. I think. Maybe.
Buldu.
Pick B, pick B, pick B.
Çık çık. I P I P cap.
Okay, stop. Go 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 go.
Uh, full deep.
Move move move.
Uh, nice.
Move. Kanka çıkın şuraya atayım.
Watch out, watch out, watch out, watch out. Come come Rico. Rico come.
Just go. Where are we?
You're gonna die. You're gonna die Rico.
I never die.
Aa,
Hi. Welcome.
Ne çıktı? Çekmen de mi? O bayağı iyi lan. Bir K scrap çıktı.
Bir dakika ben de geliyorum. Biraz yapma ya.
Burayı da pat. Aa şurası ters duvar mı? Gel.
Ya kanka kafayı mı yediniz ya? Muhammed seçil getirdin mi?
Ben geldim bile. Deep atınca siz.
Seçil lazım. Toplam altı tane. Hadi tam şunları toplayalım gidelim.
var burada kanka.
Odunları falan. Tam bir sürü odun falan çıktı. Alın kanka gelin. Ben gidiyorum. Seçil'ler alıp gelirim hemen.
Bana bir on K barut lazım.
Var abi.
Seçil'leri aşağı atabilecek var mı dışarı?
Şey gel, e, birinci kata gel.
Atarım, getiriyorum ben hatta. Birinci kata gel.
Tamam.
Geldim.
I'm making T C.
on K'sını alayım.
Kapasanız evi. Şey yapmasın.
Oh me.
Ali neredesin kanka?
Geliyorum dışarıdayım.
En dışarı taretlerde
Anda bir daha sıkarsa bir daha alırız.
<laughs>
Hop çat bir anda.
Bence tatlı. Bize yeter.
Ben çok sevdim.
Kim kapatıyor?
Ha nasıl?
on numara on numara.
Niye kapattın?
Ne diyeyim?
What?
Open. Ya Rico.
Rico, what the fuck are you doing?
<laughs>
Oh. <laughs> Take this.
Rico.
Okay, go go go. Move. Dışarıyı tutsana.
Ali fırlıyor. Adam geliyor.
Benim ben hazır.
Dört kişi önce gelince söylersin kanka.
Rico go. Run run.
Aha Rico.
Wait, huh?
Ölüyordum lan.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Amına koydum
Ya.
Ooh, full loaded.
senin Görkem. Geliyorum.
Alın şunları.
Okay, loot and go.
Al A K'ni koydum.
One box of wood. La, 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 la.
Ma Ali.
Oh my god.
Ha.
Niye isim var?
Oğlum adamlar çok fazla odun kasmış.
Bilmiyorum.
Ha, alırım yetki.
Haberin olsun yani.
Şey ya. Discord'da falan yardımcı oluyordu ya, o yüzden vermiştim galiba.
No fuck, I need stone for ceiling.
Lan bak.
Diğer şeye takıldı. Tamam şu an serbest. Berk bu tarafa gel, düşecek millet bak. İsmail.
Bilgisayar almayı unutmuşum lan ben. Bir dakika, yatakları koymayın iki dakika beyler. Bekleyin. Şuraya ışık tutsana kanka. Kim tutuyordu? Bana bir ışık tutuyordu. otuz saniye bekle.
İşte.
Ekran yok.
Bire.
Okay.
Pantolon niye çıktı?
B yirmi altıdan diye spamlıyorum ben. Aa, oyun oldu.
Ana oyun döndü.
Allah bir, bir parmağım surda kardeşim Allah.
Silence take.
Ya sayın sayın.
Ha önümde var bir tane.
Gördüm gördüm.
Önümde full H P.
Ben
Sıktığım yerde, sıktığım yerde.
Ha solda solda sağda sağda.
Muhammed bir H P.
Bayak bayağılar.
Bizim base'de bizim base'de. Bizim base'deler kanka. Bizde, bizim base'de yatmış adam.
Öldüreceğim onu.
Oo Muhammed fazla var burada.
Ali teksin.
Arkamdaymış lan.
Öldün mü?
Hayır.
Bu öldü, bu öldü. Muhammed.
Burada bir yerde.
Bakıyorum sana.
Öldüm.
Sağda da var.
Yardım yardım.
Var bak. iki yüz tarafı var. Su tarafı. Bir tane de bu tarafta var. Şunu tut diyorum ben.
Kanka hoodie pantolon almanıza gerek yok. Haberiniz olsun.
Onu tutlasana.
Durlarla oynayın. Aa işte pis olabilir, dikkat.
İnternetim gitti.
Nerede adam?
Adamlar bak ben sur attım burada. Burada bir yerde orada.
Tepede tepede. Tepede kanka. Lootumuzu almış olamaz herhalde değil mi?
Aynen burada.
Burada burada burada. Öldü biri. İkinci de öldü.
Kanka, kanka A K'yi attım. Yo benim A K'm lan.
İki tane öldü.
Evet.
Dur sal ya. Dur yapalım.
Klip alsanıza kill aldığınız zaman.
A K.
Klip atsana abi.
A K'mi buldum ben.
Şurada iki tane A K var. Burada Hunter A K var.
Bunların üstü bayağı dolu kanka.
Benim setimi çekmiş adam. Turan.
A K mi aldın mı Umut? Yerde A K vardı.
Ben senin A K'ni almadım.
Gel.
Ben Turan'ın A K'sini almış adam. Beyler.
Doubled one, I'm dead.
Geri kaçacağım. M iki ile oynayacağım ben uzaktan.
It's close, it's close. Oh.
Öldü bir öldü.
üç dört kişi rushlıyor, dört kişi rushlıyor benim body'me.
Ha low ben.
Adamlar pushluyor. Yakın yakın yakın.
Benim sur, benim olduğum soru, benim hari map check atın, benim olduğum soruda hepsi.
H S birine.
Öldüm arkamda. Surların oradalar.
Benim
Oha lan bayağı yedi.
Triple öldü biri. Kanka bloklama bloklama.
Mami Mami beni tutsana Mami, Mami beni tut.
Bekle.
Düştüm düştüm süre düştüm kanka.
Kanka bizi sı bize sıkıyor biri. Geldi pushladı.
Abi benim body'mde. Düştü. iki kişi, üç.
Double headshot öldü biri.
Öldü öldü o öldü.
Kanka arkamdan geldi. Double headshot attım birine daha.
Adam burada.
Önümde adam.
Mami senin orada üç dört kişi var Mami.
Öldürdü beni.
Öldü mü?
Bir A K öldü.
Öldü. Her yerde adam var.
Muhammed de öldü.
Kanka A K koymuşlar da
Her yerde adam var.
Ses olsa.
mermi koymamışlar.
Mermi yok, mermi. Mermi.
Ay ay.
İki.
Silahın var mı?
Öleceğim Turan, mermi bitti.
Silence diyor.
Mermi bitti.
Ya Allah anne yapma.
Geldiler yanımdalar, mermi bitti kanka benim. Mermim bitti.
Dağda bir tane kesin. Mermi var mı Turan arkana? Arkandayım.
Attım.
En başta da bizi silencer'da sıkan adamı öldürdüm. üç tane sur harcadım. Bitti benim surlar. Daha sonra su buldu bunda.
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Önümdeler.
Kaç kişi? Yakın mı uzak mı?
üç falan gördüm.
Yakın mı?
M iki var galiba birinde.
Vardır.
Aynen M iki var.
Yakın mı yakın mı?
Ses ol.
Ya yakın be.
Üstümdeki kim? Üstümdeki kim?
Ben ben.
Gördüm geliyor.
Yakınlar yakınlar. E M iki var. Siyaset M ikili.
Bir de
Siyaset M ikili bak.
M iki yiyorum.
burada surda adam var.
Oha.
M ikili odun şurada.
Wait.
Umut e, N P bir soldan adam geliyordu galiba. Bak görüyor musun? Görüyor musun? elli altmışta full H Q set.
Hayır. Gördüm.
Hit.
Oh, I'm
iki iki M iki.
Adam çıkmış önümüzde.
Suratlı. Öldü bu Turan.
Adam var burada. Surdaki öldü.
I'm dead.
Ha.
He pushed right next.
Aa lan adam A K'yi alıyordu. Aa Forever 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 aynı adam.
Arkamızdaki de.
Hatırladınız mı?
Arkamızdaki de. Arkamızdaki de.
Turan çabuk gelebilecek mi?
Forever bak şu.
Geldim.
Arkamızda birini kesin beyler.
Bir tane. One dead, one dead.
Öldüm kanka, geldi benim loot'una. Loot. Arkadaşlar şimdi roket bastık. Ee, bir kez toplam roket var. Şöyle işte. Ee, bir base online raid gideceğiz şimdi. Ee, biraz daha arkadaşımın üstünde var. Bir sıraya yakın. İyi seyirler. Oğlum altı kişiyiz beyler. Faillemeyelim lan hadi.
Öldüm ben. Beni kaldırın. Şuraya bastılar. Evet kır kankayı.
Tareti tam kırmaya gerek yok. Bekleyin, R F şey var, gösterme.
Beni kırına basar kaldır.
Eyvallah.
Öldü adam.
Çok iyisin. Beni kaldırsana. Eyvallah.
Kaldırdım kanka.
Araç açıldı.
Yaralım mı direkt aşağıda?
Vur vur.
Vur kanka. Kırıldı mı taret?
Vur vur kanka vur. Aşağı doğru. Aşağı doğru aşağı doğru kanka. Bak ortadan.
Aşağıda birbirinizin önüne geçmeyin. Birbirinizin önüne geçmeyin.
Sabit dur. Vur vur aşağı doğru.
Kanka sağ sağ
Aşağı doğru bekle bekle aşağı doğru. Şuradan yar.
Sabit durun beyler.
Dur sabit dur, sabit dur.
Adam bakıyor bakıyor. Düştüm ben.
Ölme ölme.
Şırınga bas Ali'ye.
Nereden vuruyor lan?
Ben eğim koydum adama. Eğim koydum kanka roketli adama. Çok iyi aldır adamı. Öldü adam. Roket attım adama. Öldü. Full dead.
Tamam helal. Devam et yarme.
Vur vur aşağı doğru vur. Kanka ne yapıyorsun?
Aa, aşağı düştüm, hayır.
Çık yukarı. Çık yukarı. Çok yapıyor.
Merdiven at çabuk.
Dur bir dakika. Sıkma. Tamam. Sağda at. Sağ sağ sağ. Tamam at. Vur ortadan. Vur ortadan vur vur vur.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Vur ortadan. Vur ortadan vur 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 vur. Kırk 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 kırk.
Vur vur vur.
Dibi görene kadar. Dibi görene kadar.
Ekran durmuyor.
Sorun
Roketim bitti.
At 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 at.
Roket bitti bende. Roket bitti. Roket bitti bende.
Al Muhammed. Muhammed al.
Yiğit öldü adam, öldü.
Benden roket bitti. Benden bitti.
<gasps> Lan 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 lan.
Atma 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 atma.
Ya
Roket attım. Arkamdan gel, roket attım üç tane.
Geldim geldim geldim. Aldım.
Sanırım kök.
Durun bir bakayım.
Tamam, dur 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 dur
Öldü öldü, bir daha öldü adam.
ne
Bir
dur dur.
vurdum?
daha öldü.
Ne vurdum?
Adam orada.
Lan oğlum benim benim o.
Öldü. Lan!
Öldün mü? Lan dur atma.
<laughs>
Lan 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 atma.
Aa, elimin önü kapta. Adam roket attı.
Tamam beyler. Ben yukarıdayım. T C atacağım. Dur atma atma.
Ben de alıyorum.
Tam tam tam.
T C attım.
Şimdi üç tane roket aldı.
Kapat T C kanka.
Kilitleyemez, kilitleyemez.
Bir şey diyeceğim. Herkes yatak atsın. Yatak bakın.
Bana as.
Yasak basın, yatak atın.
Biri bana atsın.
Muhammed atıyorum.
Aa bana sıkmayın kanka bak hazmat benim lütfen bak öldürmeyin beni.
Aa kanka pardon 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 pardon. Tamam, altta adam var, dikkat et.
O ölmüş galiba.
Kanka, hayır ölmedi ölmedi. Bir dakika.
Taret var, bir tane taret var.
Taret at, roket atayım. Tam çık çık çık. Roket atayım oraya.
Köşede, aşağıda köşede.
Ee, aşağı inip ye yeşil alayım mı?
Bana at istiyorsan tareti ben tam kafasına atarım kanka. Bak.
Tamam, atıyorum roket launcher'ı.
Roket gitti mi kafasına?
Muhammed attım yatak.
Yatak atın birbirinize.
Ben A K aldım.
Atıyorum. Atıyorum kanka sana. Gitmez oraya.
Bana atman gerekiyor ama.
Gitmez oraya. Adama dikkat et.
Lan gel ölmeyin ölmeyin.
Silencer'lıyorum. Göstermeyin. Ölmeyin, göstermeyin.
Bak tam burada taret.
M iki vurun.
Adam kapıyı açtı. Öldü.
Çok iyisin.
Bir kişi daha var adamlar.
Don't stop. Don't stop.
Konuşma, konuşma, konuşma. Kanka içerideki tareti kırmam lazım. Senin yanına gelirim.
Adam içeri girdi, adam içeri girdi.
Tamam dur dur. E, tamam solda solda adam. Adam solda. Kanka solda adam. Geç adam. Kanka adam yok. Öldü adam.
Öldü, öldü, öldü. Taret var ama.
Bekle atlama içeri. Tamam tamam tamam, atlama. Adam
Aa, ölüyordum tarete. Gelen sessiz olsun.
Kanka kıracağım. Kırıldı mı taret? Kırıldı taret.
Kırıldı kanka, kırıldı. Adam içeri atladı.
Vur kanka adamı. Vurdun mu?
Yataklarını kırsanız arkadaşlar.
Evi kapatacağım kanka.
Ha, atladı. Nereye yatakları?
Atlanma kanka.
Nereye yatakları?
Beni kırın.
Tamam.
Evi kapatıyorum.
Mini ile ben geliyorum.
Yukarıda yatakları var galiba.
Mini ile ben geldim.
Tamam.
Tamam. Odun arıyorum, odun arıyorum, odun arıyorum.
Şur şuradaki tareti kıracağım.
Burada çalışan taretleri var abi.
Odun buldum kanka.
Üst tarafta da var.
Kırdım kırdım tareti.
Muhammed miniyle bir gez yukarıda gez. Adam var mı? Mini geliyorum diyor.
Mini kim?
Ölme ama.
Muhammed Muhammed.
Biz biz. E, adamın ilk kapısını seal'layacağım kanka. Kapısı nerede?
Bura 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 bura.
Dışarıda bir sürü şey var. Loot var Umut.
Tamam.
Tamam Muhammed in, riske atma. M iki sıkıyorlardı. İn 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 gel.
Nasıl dışarıda?
Ee, bak soldan bak, gel bak. Ama taret var.
Kapı sesi geliyor, kapı sesi geliyor, açma sesi.
Dur dur dur. Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burayı
Yukarıya açıyor bak.
Adam doğdu, adam doğdu. Öldü öldü. Kapı açtı.
çok iyisin.
Piktek kapı açtı.
Lütümü almış mı benim? Ben.
Hayır almadı, almadı gel.
Kanka taretlerin parçalarını söksene Umut.
Abi adamın e, adamın adamın yüksek hızlı yatağını şey atacağım.
Nerede nerede?
Bak gel.
Çekiç bastım.
Şurada gel, taret parçalarını sök. Oradaki lootları da alalım, dışarıdakileri.
Nerede kanka? Onu göstermen lazım.
Aa bak burada gel. Kapat dedim.
Adamın hızlı yatağını kıracağım.
Kapat dedim. Kapandı mı taretleri?
Hepsini sökeceğim. Hepsini sökeceğim. Hepsini sökeceğim. Öl. Ölmedim.
Yo yo ben at, ad- ben attım ben.
Oğlum oraya atma. Dur.
Atma atma.
Adam adamın hızlı yatağı var mı?
Dur.
Bataryaları söküyorum.
Yok, kapanmadı. Bir tanesi duruyor.
Bataryaları söktüm.
Bir tanesi duruyor.
Lan.
Oğlum ya.
Pardon, pardon.
İsmail
Kanka bak.
Söndü.
etrafa baksana.
Söndü şimdi kanka.
İsmail. İsmail hatta git şu A K'yi al.
Abi e, taretler var orada
Değil mi? Söndü mü kanka?
Bilmiyorum, baksana bir.
Turan abi.
Bak.
Muhammed söndü mü?
Bunlar kapanmış buradaki.
Bak tam şurada taret var bir tane.
Tamam kapattı Umut bu şey ama dikkat et.
Kapandı mı?
İneyim mi be?
Herhalde
Bakalım.
Yatağım var zaten.
bilmiyorum. Dikkatli ol.
Kapanmış kanka, tamam.
Roketleri alsana.
Tamam git bak.
Al şu roketi.
Bakalım lootlara. Ev çok büyük bence.
Bir dakika dur dur. Evi sillamamız lazım.
Aa, kapa, kapa, kapanmış. Tamam tamam.
P C sillamam lazım ilk. O, öbür tarafa geçeceğim. Kanka dur. Ee, bu kim? Pamuk şeker. Attım Mika.
Heh.
Şu iki tarafı da metal kapılar. Şu iki tarafı.
Tamam. Tamam. Dışarıdan geldi biri.
Ben sandık tutuyorum.
İşte şöyle beyler lootlar.
Bir dakika, bir dakika.
Aa oğlum millet buraya taşımış. Dur.
Şurada da üstte de var. Ya sülfür maden falan fazla çıkmadı.
Burada buraya yeni bir ev dikmişler.
Ama bayağı eğlenceliydi.
<laughs> Evet, onu dedim ya ben de.
Şöyle. Bunlar boş. Bu kadardı. Şimdi eve taşıyacağız.
Aa, sıkı kalmış.
İyi lan yine.
Ben de buradayız.
Ben aynısını dedim.
Umut X basıyorum gel.
Ben buradayım
Umut X basıyorum.
Aynısını dedim.
ben.
Gel.
Gel.
Ben buradayım.
Bastım.
Tamam, diğerleri miniyle taşısın işte. Düzenli bir şekilde.
Tamam mini'yi götürsünler. Scrap'i de götürsünler.
Ha tamam şey Vital de mi silecek bunu?
Hı hı.
Tamam sokuyorum şöyle.